Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Bu bölüm Logitech MX serisindeki Keys Mini'yi kutusundan çıkaracağız. Bu klavyenin bir büyüğü var. O da MX Keys oluyor. Ama küçük kompakt klavyeler çok tutulduğu için Logitech ailesine bir yenisini ekledi. Bu da önümüzdeki Keys Mini. Bu klavyeyi kutudan çıkartıp bütün özelliklerini gözden geçireceğiz. Sizi çok bekletmek istemiyorum ve hemen kutumuzu açalım. Öncelikle kutunun dışına bakalım. Kutunun dışında klavyemizin şeklini görüyoruz. Yan kısımlarında MX Keys Mini yazısını, burada hemen sağ kısmında garantiyle ilgili yazılar var. Ön kısmında tekrardan klavyenin resmi var, yazısı var, Logitech'in olduğu ve seri numarası var. Kutumuzun alt kısmına baktığımızda en önemli olanı söylüyorum sizlere. Windows, macOS, iPad'le, iOS sisteminden, Linux sisteminden, Chrome sisteminden ve Android'den çalıştığını burada görüyoruz. Ve sizi çok bekletmek istemiyorum. Kutumuzu hemen açalım. Klavyeyi kutumuzdan çıkartıp özelliklerine göz atalım. Kutuyu açtığımızda burada klavyeyi bilgisayarımıza nasıl eşleştireceğimizi gösteriliyor ve klavyemize kişisel ayarlar verebiliyoruz. Bunu da Logitech'e giderekten ayarları klavyeye yapıyoruz. Ve klavyeyi 3 tane aynı anda 3 tane değişik alete bağlayabiliyoruz. Örneğin bilgisayar, tablet veya telefonumuz. Klavyemizi kenara çekip kutunun içinden daha çıkanlara bakalım. Küçük kutunun içinde şarj kablomuz var. Şarj kablonun yanında hızlı kullanım kılavuzları da çıkıyor. Şarj kablomuza yakından baktık mı bir tarafı USB Type A, diğer tarafı USB Type-C, yani klavyemizi USB Type-C şarj kablosundan dolduruyoruz. Kutumuzdan başka bir şey de çıkmıyor. Sıra klavyemize geldi. Logitech kart vizitini bile yanına eklemiş. Kutunun içine kendi reklamlarını da yerleştirmiş. Klavyeyi elime aldığımda ilk hissim ağır olduğu ve bunu söylemek istiyorum. Klavyemiz plastikten değil demirden olması iyi. Çünkü klavyemizi kullandığımızda eminim ki o kadar kolay şekilde sağ, sol, öne, arkaya itilmez. Şu anda oynatmayı deniyorum ve yerinde sabit durduğunu da söyleyebiliyorum. Klavyemize devam baktığımızda klavyemiz kompakt ve bu klavye günlük kullanım için yapılmış. Yani oyun oynayanlar için kötü haberim var. Oyun oynayanlar için klavyemiz uygun değil.
Bu arada bunu da söylemek istiyorum. Eğer ki kanalıma yeni geldiyseniz ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Böyle içerikli videolar paylaşmaya devam edeceğim. Ve orada zil sesi var. İsterseniz zil sesine de tıklayaraktan bildirimleri açabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi kompakt klavyelerin bir avantajı var. Klavyeyi her yere taşıyabiliyoruz. Yani okula, okuldan kafeye gidiyorsunuz, arkadaşlarınızla ödevlerinize çalışacaksınız. Bu klavyeyi alıp güzelce masa üzerine yerleştirip derslerinize çalışabiliyorsunuz. Yani bunu çok pratik olduğu söylenebilir. Ve yakından baktığımızda sayısal tuş takımını ve kısa yollarının kaldırıldığını görüyoruz. Logitech yeni fonksiyon tuşları ekledi. Burada 1, 2, 3 tane yeni fonksiyon tuşu var. Biri dikte, diğeri emoji ve en sonuncusu mikrofonu açma kapama tuşu. Ve Logitech'in sayfasında okuduğum kadarıyla tuşları çok hassasmış. Hemen bunu da söyleyeyim. Klavyemizin içinde yerleşik mikrofonumuz yok. Ve demin dediğim gibi USB Type-C sayesinde doluyor. Burada açma kapama tuşumuz, gördüğünüz gibi burada yeşil lambamız yanıyor ve şu anda burada bir numarada ışık yanıp sönüyor. İlk cihazımızdan, ilk bilgisayarımızla eşleştirmek için diğer 2 ve 3'le ayarlayabiliyoruz. Klavyede arka aydınlatma mevcut ve şu anda en özel bulduğum özelliği size açıklıyorum. Klavyemiz kendine göre ışıklandırmayı ayarlıyor. Bulunduğunuz ortamda klavyeyi kullandığınızda ve elinizin böyle uzaklığını kendine göre hesapladığında aydınlatma daha yüksek veya daha kısık olarak size yansıtılıyor. Klavyeyi arka aydınlatma açık olduğu şekilde kullanırsak pili 10 gün boyunca götürüyor ve arka aydınlatmayı kapattığımızda yaklaşık klavyeyi 5 ay boyunca kullanabiliyoruz. Daha evvelden sizlerle bir film paylaştım. O da MX Master 3 mouse'u. O mouse'u bu klavyeyle kullandığınızda size daha evvelden bahsettiğim bir tane uygulama var. Yani Logitech'in kendi uygulaması var. Bir bilgisayardan sorunsuz şekilde mouse'unuzu oynatarak öbür bilgisayara atlıyorsunuz ve o mouse'u bu klavyeyle kullandığınızda o bir bilgisayardan diğer bilgisayara geçiş yaptığınızda aynı klavyeyi iki bilgisayar içinde kullanabiliyorsunuz. Ve bundan bitmiyor. Logitech'in programı sayesinde mouse'a verdiğimiz özellikleri bu klavyeye de verebiliyoruz. Ve gelelim klavyenin fiyatına. Ben bu klavye için 110 euro ödedim. Yani şu anki kura bakarsak 1100 TL oluyor. Değer mi değmez mi diye şu anda bunun cevabını veremiyorum. Çünkü klavyeyi birkaç gün boyunca kullanmak istiyorum. Böylece bir videonun sonuna daha geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayaraktan bana bildirebilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.